Değerli arkadaşlarım, EYT konusuyla ilgili önemli olan siyasi iradenin ortaya çıkmasıydı. Siyasi irade çıktı, karar verildi. Dolayısıyla meclisin kendi çalışma takvimi içerisinde en hızlı bir şekilde sonuç alınacak. Bakanımız açıklama yapmıştı. Şubat ya da en geç Mart ayı içerisinde almaya başlarlar alacaklarını diye. Çalışmalar bu yönde devam ediyor. Yani kendi takvimi içerisinde hiçbir aksama olmadan, hiçbir gecikme olmadan, öyle yok işte seçim bekleniyormuş ya da seçimden sonrasına kalacakmış gibi bir şey kesinlikle söz konusu değil. İrade ortaya çıkmıştır. Bakanımız da gerekli açıklamayı yaptı. Bu çerçevede herkes müsterih olsun. Bu meseleden dolayı sıkıntı çeken vatandaşlarımızın sıkıntısı giderilmiştir. Şubat en geç Mart ayı içerisinde sonuca tamamen ulaşılmış olacaktır. Biz tabii bunu somutlaştırdığımız zaman, yani tarih şudur dediğimiz zaman söyleyeceğiz. Ama size bir şifre verdim. Dedim ki biraz geriye çekebiliriz ama bu çok geriye çekme, yani erken seçim anlamına gelmeyecek dedim. Dolayısıyla şimdi birkaç tane tarih konuşuluyor zaten. Kamuoyu da takip ediyor. Bu çerçevede biz tam olarak bunu tarihini somutlaştırdığımız zaman sizinle paylaşırım. Ama dediğim gibi çok kısa bir süreli olarak bir güncelleme söz konusu olacak arkadaşlar. CHP yandaşı olarak bir şekilde kalemini kullananlar ya da kelamını kullananlar açıklamamızın bir kısmını alıp diğer kısmını almadan üzerine büyük yorumlar inşa ediyor. Bu artık bir şey oldu, kurumsallaşmaya başladı. Bazıları da bize geçmişte vesayete girişen askeri bürokrasiye karşı söylediğimiz sözleri hatırlatıyor. Şimdi arkadaşlar net bir şey söylüyoruz. Bunun anlaşılmayacak bir tarafı yok ama anlamak istemeyenler açısından anlaşılmamaya devam edeceğini biliyoruz. Demokrasiye müdahale eden askeri bürokrasiyle demokrasiye ve anayasal düzene bağlı ordu aynı şey değildir. Bizim geçmişteki bütün eleştirilerimiz demokrasiye ve siyasete müdahale edilmesiydi. Bu müdahalenin neticesinde bir vesayet sistemi sürekli olarak ülkenin gündemine geliyordu. Bu hem orduyu yıpratıyordu. Yargı vesayeti olduğu zaman, juristokrasi ortaya çıktığı zaman da yargıyı yıpratıyordu. Bununla ilgili söylemlerimiz buydu. Yani çıkıp da vakti zamanında birisi askeri bürokrasinin tepesinde yer aldığı halde bizim Cumhurbaşkanı için ortaya koyduğumuz ölçüler şudur Bunu söylemeye hakkı yok. Ya da doğrudan siyasi iktidarı hedef alan, siyasi iktidarın hangi siyaset konusunda ne yapacağını söyleyen bir yaklaşım ortaya koyuyordu. Türkiye'de asker-sivil ilişkilerinin demokratik temelinde konsolidasyonu en çok tartışılan, demokratik siyasette en çok tartışılan 3-4 meseleden biridir. Ve yıllarca da böyle geldi. Ve bizim en çok önem verdiğimiz şey şudur. Bu biz değiştik diyor. Yakın zamanlarda örnekler var işte. Silahlı kuvvetlerin vesayet üretmediği için eleştirildiği sözler sizin milletvekillerinizden geldi. Orduya satılmış diyen sözler sizin milletvekilinizden geldi. Buna benzer bir sürü şey. Ha, en azından yanlış anlaşıldık diyecekleri bir cümle bile kurmadılar. Orta Doğu'nun bol apoletli generalleri gibi bir zihniyet arıyorsanız kendi siyasi mentalitenize bakın. Kendi siyasi idrakinizle yüzleşin derim. Biz bunun ayırt edilmesi gerektiğini düşünüyoruz ve açık ve net bir şekilde de söylüyorum. Bu kadar mücadele verilirken, bu kadar mücadele başarıya ulaşırken söyledikleri bir takdir cümlesi var mıdır? Terör örgütlerinin söylemeyeceği, bir kere daha söylüyorum, Yunanistan'daki siyasetçilerin söyleyemeyeceği şeyleri bunlar söylüyorlar. Bakın son İsveç'teki terör yandaşlarının Cumhurbaşkanımıza ve Türkiye Cumhuriyeti'ne yapılan saldırısı karşısında ortaya koydukları tavır son derece doğru bir tavırdı. İlkeli bir tavırdı. Biz de bunu çok değerli bulduğumuzu ifade ettik. Doğru olan budur. Doğruya doğru, yanlışa yanlış. Şöyle bir şey yapılıyor arkadaşlar. Tabii bu İHA'ların, SİHA'ların, Baykar'ın dünyada yaptıklarıyla birlikte ortaya çıkardığı algı aslında savunma sisteminde ne kadar oyun değiştirici bir yüksek teknolojiye ve yeni bir duruma imza attıklarını gösteriyor. Türkiye'nin milli güvenliği ve milli savunması açısından da oyun değiştirici, Türkiye lehine birçok denklemi yeniden kuran bir performans ortaya çıkardı. Burada da ifade ettim. Biz bu çabalarla gurur duyuyoruz. Gelinen sonuçtan büyük bir gurur duyuyoruz. Buna emeği geçen herkese de teşekkürlerimizi sunuyoruz. En son Kızıl Elma örneğinde olduğu gibi ülkemiz lehine nasıl bir oyun değiştirici tablonun ülkemizin savunması ve milli güvenliği lehine ne kadar kuvvetli kazanımların ortaya çıktığını gösterdi. Şimdi ne deniyor orada? Deniyor ki bu şirket, muhalefet tarafından söylenen de bu şirket şöyle iyi, böyle iyi, şöyle iyi şeyler yapıyor ama kaynaklar sadece ona aktarılıyor. Süreç kendi seyrinde işliyor. Belli bir takım çalışmalar Tamamlanmak üzere. Onlar tamamlandığı zaman Dışişleri Bakanları da bir araya gelecekler. Suriye'deki muhataplarıma size söylemek istediğim şudur. Onlar için esas tehdit terör örgütleridir. Türkiye Cumhuriyeti onlar için bir tehdit değildir. Bir kere daha söylüyorum. Suriye'nin toprak bütünlüğünü en güçlü bir şekilde savunuyoruz. Arzu ettiğimiz şey Suriye'nin içerisinde bir çatışma olmaması, kan dökülmemesi, terör örgütlerinin orada fiili devletçilikler kurmaması, Suriye halkının anayasal süreçlerle işleterek siyasi çözümlerle kendi geleceğini görmesidir. Suriye'nin toprak bütünlüğünü tehdit eden Türkiye değildir. Terör örgütleridir. Türkiye o terör örgütleri Suriye içerisinde yerleşip Türkiye Cumhuriyeti'nin milli güvenliğini tehdit etmeye başladığı zaman bu müdahaleyi gerçekleştirmiştir. Yaptığımız bütün müdahaleler hukuka uygundur. Bugün yapılması gereken şey şudur. Hem bu siyasi müzakereleri ilerletmek hem de teröre karşı Suriye topraklarının terör örgütlerinden temizlenmesi için Suriye ile ortak mekanizmaları hayata geçirmek. Bütün bu süreçte bizim deneyimimiz var. Bir takım aşırı cümleler kurulur. Maksadını aşan cümleler de kurulur. Ama diplomasi hattını sağlam tutmak lazım. İşbirliği hattını sağlam tutmak lazım. İrademiz o yöndedir. Türkiye orada işgalci değildir. Arkadaşlar, Cumhur İttifakı milletimiz için, milletimizin geleceği için ortaya çıkmış bir iradedir. Burada milletimizin her bir kesimine daha çok ulaşmak için bu gayret sürmektedir. Hem Sayın Cumhurbaşkanımız hem Sayın Devlet Bahçeli açıklamalarını bu yönde yapmışlardır. Hüdapar'la da dediğiniz görüşme evet gerçekleşti. Arkadaşlarımız karşılıklı olarak görüşmeye devam ediyorlar. İşbirliği imkanları neler olabilir? Ne gibi sonuçlara ulaşıp güç birliği yapılabilir? Bunlarla ilgili süreç devam ediyor. Henüz sonuçlanmış bir aşamada değiliz. Bu aşamaya geldiğimizde de ben size gereken açıklamayı yaparım. Şu anda görüşmeler gayet olumlu, kendi seyri içerisinde devam etmektedir. O tabii kendi bilecekleri iş. Yani kendilerinin kendilerini destekleyenlere verecekleri hesap. Ama milletin önüne çıkmış haliyle Türkiye'ye önerdikleri anayasal model ya da Türkiye'ye önerdikleri işte bu altılı masanın denetleyeceği, altılı masanın iradesi dışında adım atamayacak bir Cumhurbaşkanı modeli. Bunların tabii demokratik sonuçlar doğurmayacağını, demokrasimizi felç edeceğini, Bunun öyle güçlendirilmiş parlamenter falan sistem falan dedikleri gibisinden yasama, yürütme, yargı açısından da herhangi bir güçlendirmeye sonuç vermeyeceğini, tamamen yasama, yürütme de yargı da bu sistemde altılı masa liderleri oluyor. Onlar tarafından bölüşülmüş bir şey oluyor. Bu onların tabii kendi süreçleri. O süreç bizi ilgilendirmez ama topluma önerdikleri model açısından tabii ki biz de kendi eleştirilerimizi söyleyeceğiz. Bunları da söylüyoruz. Buradan bir demokrasi çıkmaz. Buradan sadece bir vesayet çıkar temelinde. Öbür konularda hani kim kimle nasıl seçim ittifakı yapar, kim kimin listesinden girer, onu ortaya çıktığı zaman değerlendirmek lazım. Ama millete herkesin vermesi gereken bir hesap vardır. O da şudur. Gizli ittifak olmaz. Kapalı kapılar ardında ittifak olmaz. Yani bu ittifakın 6 üyesi varsa 6 üyesi. 7 üyesi varsa 7 üyesi. 8 üyesi varsa 8 üyesi. Bunları açıklıkla paylaşmak lazım. Öbür türlü resmen şu kadar söylüyoruz ama gayri resmi olarak şu kadarız gibisinden bir mesaj fazla toplumda yayılmaya başladı. Bu da çok sağlıklı bir şey değil. Onların değerlendirmeleri gereken bir şey. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Bütün vatandaşlarımıza buradan hayırlı bir hafta diliyoruz. Sevgilerimizi, selamlarımızı ve saygılarımızı arz ediyoruz. Herkes için sağlık diliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.